Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay, pratik, hemen canınız tatlı istediğinde tatlı yapabileceğimiz, yiyebileceğimiz bir tatlı yapıyorum. Çok kolay. Önce şerbetinden başlıyorum. Küçük bir tencere aldım. Şöyle 200 milimlik bardaktan 2 bardak şeker koyalım. 2 bardak şekerimizi koyduk. Şimdi şerbeti çok soğuk olacak. İyice bunu karıştıralım. Şöyle bir çeyrek limon sıkalım ve içine atalım. Birlikte kaynatalım. Ara ara karıştıralım. Şerbetim kaynamaya başladı. Şimdi altını kısacağım. Bir 10-15 dakika koyu bir kıvam alana kadar şerbetimi kaynatıyorum. Şerbetim kaynadı, tam kıvam aldı. Ben tam 15 dakika kısık ateşte kaynadı. Şimdi altını söndürüyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Şimdi hamurumu yapıyorum. Bir tane yumurta kırdım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu koyuyorum. Bir bardak yoğurt koyuyorum. Şöyle kaşığın ucuyla bir çimdik de tuz koyuyorum. Bir pakette vanilya koyuyorum. Bunları bir güzel karıştıralım. 200 milimlik bardakla bir bardak unumu koydum. Bu ölçü 3 bardağa yakın un alıyor. Tabii onun da kalitesine göre değişebiliyor. Şöyle karıştıralım. Bir tane kabartma tozu koyuyoruz. Bunu da alıyor. Hamur ne kuru olacak ne de çok yumuşak olacak. Bakın şu kıvamda. 3 bardak un aldı.
Hamurumuz biraz dinlenmeye bırakacağım. Şöyle bir 5-10 dakika dinlendireceğim. Hamurumu dinlendirdim. İki bezeye ayırmıştım. Bunu kaldırıyorum. Şimdi buna başlayacağım. Biraz un serpelim. Çok kalın, çok ince de olmayacak. Tencereye bolca yağ koydum. Bunları toplayıp gene kullanacağız. Yani önemli değil. Bunları tekrar toplayıp açacağız hemen. Şimdi şekil veriyoruz. Fiyonk makarnanın aynısını yapıyoruz. Çok kolay ve o kadar da lezzetli. Canınız şerbetli tatlı istediğinde hemen yapın. Akabinde bunu açacağım. Bunları buz gibi şerbetin içine atacağız. Bakın şöyle soğuk şerbetin içine atıyorum.
Şerbetin kıvamını görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Evet arkadaşlar, tatlılarım harika oldu. Tadına baktım, dayanamadım. İnanılmaz güzel oldu gerçekten. Bakın şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Şahane. Üstü kıtır kıtır. İçi yumuşacık ve şerbetini çekmiş. Çok güzel. Kıvamında tatlı. Evet arkadaşlar, tatlımı bitirdim ve böyle bir sunum yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi ve videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Bana yorum yazanlara, kanalıma gelenlere mutlaka ben tekrar dönüş yapıyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.